Birinci dönem okuduğum on birinci kitabım. Kitabımın adı Her Şeyi Allah Yarattı. Ama Allah'ı kim yarattı? Ben bu kitabı tam olarak on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde okudum. Şimdi ben bu kitabı anlatacağım. İlk önce şimdi Merve babasına bir soru sorar. Babası da, babası da der ki, neden, ne oldu, sorun ne kızım der. Merve utanır, utanır biraz. Babası der ki, her sorduğun soruda asla utanmamalısın der. Merve de bunu haklı çıkıp tam dedi. Her şeyi Allah yarattı. Ama Allah'ı kim yarattı? Babası demiş, hmm, tabii ki de eğer aklına bir soru geldiyse seni bir yerlerde bekleyen, bir yerlerde seni bekleyen harika one cevap vardır. Şimdi ise tam babası cevap verecekken trenin geçtiğini görürler ve hemen koşarlar. Böyle her yıl, her yaz, her ay trene böyle bakarlarmış. Şimdi babası cevabı verir. Her şeyi Allah yarattı. Allah'ı kimse yaratmadı. Eğer sorunun cevabı yoksa sorunun cevabı vardır. Yani her şeyi Allah yarattı ama Allah kimse yaratmadı. Merve de, Merve de bunu öğrenir. Görüşürüz.